Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bugün sizlerin karşısında yeniden Brawl Stars'ta tek hesaplaşma modunda kazan ya da kaybede kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ilk oyunumuzdan başlıyoruz. Umarım güzel geçer. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzdan başladık ve bakalım neler olacak. Güzel mi geçecek? Çirkin bir maç mı geçecek? Hep beraber göreceğiz abi. Bu arada internet birazcık fena kasıyor ama yapacak bir şey yok. Şunu da ben alayım. Sen de ben alayım. Evet arkadaşlar, bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Umarım güzel günleriniz geçiyordur. Bu karantina gününde nasıl iyi gününüz geçer bilmiyorum ama umarım rahat edeceğiniz günler geçiyordur arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Ya takılma. Takılma, canım sıkılır. Abi arkadaki vurmasa var ya, şu an birinciydim ha. Yani o arkadaki şeyini çıkartmasaydı, ultisini. Ah be aga be. Olsun arkadaşlar, sıkıntı yok. Kazanacağız da kaybedeceğiz de, o da olacak bu da olacak arkadaşlar. İkinci oyunumuzdan devam ediyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. İlk oyunumuzdan 8 kupamızı kaptık. Bu da ikinci oynayışımız arkadaşlar. Umarım güzel geçecek. Hayır hayır, sen tehlikelisin sen. Ben de öldüm, o da öldü. Ya sen niye bana geliyorsun geri zekalı? Biliyorsun öleceksin ya. Ya saçmalık ya. Vazgeçersem adiyim. Vazgeçersem adiyim arkadaşlar. Tekrar giriyorum. Üçüncü oyundan devam ediyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Eksi 2 yiyebiliriz. Eksi 10 da yiyebiliriz. Bu oyundur. Yenileceğiz de kazanacağız da. Böyle bir oyun bu. İnternet. Allah rızası için bir yerinde dur. Ya abi vuramıyorum ki. Seni alacağım ama. Ya saçmalık ya.
Ya eksi 3 ne demek? İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Pes etmeyeceğim. Ben bu oyunda win'i alacağım ha. Ben bu oyunda win'i alacağım abi. Ben bu işi boş boşuna yapmıyorum. Bugün kötü günümdeyim. Bugün sadece kötü günümdeyim abi. Kaç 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 kaç. Bugün kötü günümüzdeyiz. Sıkıntı yok. Seni böyle ben bir alayım. Sen de alayım. Sen de alayım. 8 gücüm var abi. Hadi gelin. Siz beni nasıl öldürürsünüz lan? Burada kimse var mı? Yok. Temiz. Aha işte kaldık teke tek. Neredesin beyler? Neredesin? Oğlum bu adam kayboldu la. Ah. Şimdi yaktım çıranı yar. Şimdi yaktım çıranı. Güle güle kardeşim. Ben dedim bu oyunda win'i alırım abi. Yeter ya. Bu ne ya? Giriyorum giriyorum. İkide bir ölüyorum. Ayıp ediyorsunuz ha yani. Ben bu oyunu alırım dedimse alırım. Karışmayacaksınız işime. Evet arkadaşlar. Kaç oyun oldu? Galiba 5. 5. oyundan devam ediyoruz. Güzel seyirler, iyi seyirler arkadaşlar. Umarım videomuzu beğeniyorsunuzdur. Bu arada mesaj gelme bana. Bana şu an hiçbir şey gelmesin. Kaç. Kaç. Kaç ya. Allah cezanı versin. El Primo gibi ya. Karakter değiştireceğim abi. Karakter değiştireceğim. Bu attığım mermiler işlemiyor ki abi. Saçmalık olan şu. Attığım mermiler işlemiyor. Arkadaşlar 6. oyundan devam ediyoruz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Evet. Geldim lan. Vallahi lan takılma şimdi tüküreceğim ha.
Geldim lan. Yaktım çırağınızı oğlum. Çırağınızı yaktım. Biraz güç alıp geliyorum. Lan vur şuna vur. Kaç. Adamı öldürdüm, ben de öleceğim şimdi. Kaç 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 kaç. Kaç. Ya abi bak hele kaçıyorum ya. Böyle bir şey var mı ya? Abo. Bu çıldırmış. Bu çıldırmış. Aa, üçüncü oldum. Olsun. Sıkıntı yok. Kupa kaybetmedim, o bana yeter. Üçüncü de oluruz. Dördüncü de oluruz. Sıkıntı yok. Ben kupa kaybetmeyeyim de bir şey istemiyorum. Çok güzel oldu arkadaşlar. Yine bir karakter değiştir. Ya mesaj gelme, gelme, mesaj gelme. Bana şu an hiçbir şey gelmesin. Lütfen bak. Bana şu an hiçbir şey gelmesin mümkünse. Yeter lan. Ne bildirimmiş ya. Bildirimleri artık kapatacağım ya. Bak internet zaten kasıyor ha. Pislik mesaj. Lan kalk git oğlum. Bir de gelip beni öldürmeye çalışıyor ya. Allah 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 Allah, gittim gittim gittim. Saçmalığa bak ya. Allah aşkına saçmalığa bak ya. Ya arkadaşlar bugün şanssız günümdeyim ha. Benim elimde olan bir şey değil ki. Ben keşke elimde olan bir şey olsa ama benim elimde olan bir şey değil. Yapacak bir şey yok abi, devam edeceğiz. Ne de olsa bir birincilik winimizi almışız bir kere olsun. O bize yeter ya. Sıkıntı yok abi. Kırılır mısın artık beyefendi? Git ki adam bulasın. O yeşillikte iki tane bir şey vurmuşlar. Onları ben alayım. Hadi. Yo arkadaş 50 tane atıyorsun zor kırılıyor ya. Böyle bir saçmalık mı var ya?
Öldürdüm. Bir kere daha winimizi alıyoruz arkadaşlar ve bu oyunu burada bitiriyoruz. İki kere win alabildim. Yapacak bir şey yok abi. Elimden gelen bu arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ve bu arada kulübümüze katılmak isterseniz kulübümüz Üzülenler Tayfa arkadaşlar. Üzülenler Tayfa yazarak toplamda 7 kişiyiz. Ve grubun başkanı Kaos Mezarcı ve bizimle oynayabilirsiniz. Benimle arkadaş olmak isterseniz de 8C V L G C O U olarak istek atıp benimle beraber oynayabilirsiniz. Beğendiğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.